bin üç yüz on üç Kilitli Şehir Vakası. bin üç yüz on üç yılında akıl almaz bir olay yaşandı. Bir şehir kilitlendi. Evet, yanlış duymadınız. Şehir kilitlendi. İtalya'da Adriyatik'e yakın küçük bir liman şehri vardı. Ve bu şehir sonsuza kadar kilitlendi. Peki bunun nedeni neydi? Gelin şimdi olaya geçelim. bin üç yüz on üç yılının sonbaharında bugünkü Kuzey İtalya'da Adriyatik'e yakın küçük bir liman şehri vardı. Bu şehir dönemin haritalarında yalnızca bir kez görünür. Sonra bir daha asla görülmez. Olayın başlangıcı. Eylül ayında şehre gelen Venedikli tüccarlar tuhaf bir durum fark etti. Şehir kapıları gündüz vakti kilitliydi. Evet, yanlış duymadınız, kilitliydi. Tüccarlar şehire giremiyordu. Limanda bağlı gemiler vardı ama hiç mürettebat yoktu. İnsan yoktu ortada. Kiliselerin çanları kendiliğinden çalıyordu. Gerçekten çok ilginç. Kapılar zorla açıldığında içeride tek bir insan bile bulunamadı. Ama şehir terk edilmiş gibi değildi. Fırınlarda yarım kalmış ekmekler, masalarda sıcak yemek kalıntıları, yataklarda hala vücut izleri. Sanki şehir halkı aynı anda, aynı saniyede ortadan kaybolmuştu. En rahatsız edici keşif, şehrin merkezindeki belediye binasında tek bir belge bulundu. Latince yazılmış kısa bir not vardı. Tüccarlar heyecanla bu notu okumak istedi. Çünkü ortalıkta kimse yoktu ve kendilerini davet eden insanları bile bulamamışlardı. Bir liman şehri boşalmıştı adeta, bomboştu. Notun üstünde aynen şöyle yazıyordu. Kapılar kapandı. Saat ilerlemedi. Gölge geldi. Altında tam üç yüz on üç imza vardı. Bu sayı şehrin kayıtlı nüfusuyla birebir örtüşüyordu. üç yüz on üç kişilik şehir, üç yüz on üçünün de imzası vardı. Gerçekten çok ilginçti. Herkes aynı anda ortadan kaybolmuştu. Tüccarlar gece yarısına kadar insanları aradı ortalıkta. Kimseyi bulamadılar. Geceye doğru yaklaşırken tüccarlar şehirde gece kaldığında tuhaf şeyler yaşandı. Ay ışığında hareket eden insan gölgeleri. Evet, yanlış duymadınız. Herkes delirmiş gibiydi. Adeta tüccarlar bile deliye dönmek üzereydi bu olay karşısında. Kiliseden gelen fısıltılar ama sabah olunca her şey duruyordu. Adeta lanetliydi bu şehir. Geceleri bilinmedik sesler geliyordu. Fısıltılar, ayak sesleri geliyordu. Ama sabah gün ışıyınca her şey eskisi gibi normale dönüyordu. İkinci gecenin sonunda tüccarlar şehri terk etmek zorunda kaldı. İki gün boyunca kaybolan insanları aramıştı tüccarlar.
Evet, aramışlardı ama hiç kimseyi bulamamışlardı ve artık kendi sağlıklarını da kaybetmek üzereydiler. Çünkü şehir yapayalnızdı. Bir anda herkes ortadan kaybolmuştu. Koskoca şehirde üç yüz on üç kişilik yerde bir tane bile insan kalmamıştı. Şehri terk ettikten sonra tüccarlar ertesi yıl bölgeye giden papalık görevlileri şehrin yerinde bataklık bulduklarını yazdı kayıtlara. Hiçbir yıkım izi yoktu. Hiçbir Moğol yoktu. Hiçbir yığın yoktu. Ama bataklık bulduklarını yazdılar. Şehir sanki toprağın altına çekmişti. Peki neden tarihte böyle bir ada yok? Hikayeye göre papalık bu olayın kayıt dışı bırakılmasını emretti. Çünkü böyle bir olay Hristiyan aleminin duyulması istenmemişti o dönemde. Yıl ne de olsa bin üç yüz on üç. Haritalar yeniden çizildi. Yeniden bakıldı. Böyle bir yer gerçekten olabilir miydi? Yoksa insanlar bunu kafasında mı kuruyordu? Bu gerçekten çok ama çok ilginç bir olaydı. Şehrin adı Porta de Ombra, adı yasaklı kelimeler listesine alındı. Adeta lanetliydi bu şehir. İçine giren bir daha çıkamıyor, çıkınca da psikolojik sağlıklarını kaybediyorlardı. O iki tüccar şehirden çıktıktan sonra psikolojilerini kaybetmişlerdi. Çünkü az önce anlatmıştık. Geceleri duydukları seslerden dolayı, ayak seslerinden dolayı, fısıldaşmalardan dolayı, kiliselerden gelen insan seslerinden dolayı adeta kafayı yemişlerdi. Çünkü insan yoktu ortalıkta. Deliye dönmüşlerdi. Bu olayın sebebi ise tek bir cümleydi. İnsanların zamanında kapanabileceğini öğrenmesi tehlikedir. Belki de bazı şehirler yok olmadı. Sadece bizim zamanımızdan kilitlendi. Yani bu cümle, yani bu gerçekten çok ilginç bir cümle. Çünkü bu şunu anlatıyor. Biz mi şehrimizde bu kafayı kurduk, yoksa böyle bir şey gerçekten var mı? Yani tüccarlar kendi kendine böyle bir şey uydurmuş olabilirler mi? Yoksa gerçekten böyle bir şey bin üç yüz on üç yılında İtalya'nın kuzeyinde Adriyatik'e yakın küçük bir liman şehrinde yaşandı mı? Gerçekten bu çok ilginç. Bugünkü modern tarihçiler bu olayı konuşmuyor. Bugünkü modern tarihçiler bu olayı lanetli şehir Porta de Ombra olarak adlandırıyor. Türkçe versiyonu da gölge kapısı oluyor. Gerçekten çok ama çok ilginç. Tarihçiler böyle bir olayın yaşanma sebebini ise şuna yorumluyor. İtalya'da o günkü şehrin başkanı, şehrin o gün o günkü şehrin valisi De Ondra gece bir rüya görüyor. Rüyasında dört tane erkek, dört tane de kadın birbirine bir şeyler söylüyor. Kavga ediyorlar gibiydi. Bu sekiz tane insan evladı birbiriyle kavga ederken kral ise tahtında deli gibi sürekli kafasını bir yerlere vuruyordu.
Bu olayı rüya yorumcularına anlatan kral, rüya yorumcularından net bir sonuç alamayınca önemsemedi. Tarihe karıştı gitti olay. Ama yaklaşık on üç on dört gün sonra ise böyle bir şey yaşandı. Gerçekten de şehir kilitlenmişti. Kimse yoktu içeride. Hiç kimse yoktu. Bu olayın perde arkasını kimse bilemiyor. Çünkü gerçekten bilmek çok zor, bir şey söylemek çok zor. Yani kısacası olay şu. İki tane tüccar şehire davet edildi. Şehire indiklerinde ise, limana indiklerinde ise hiç kimseyi bulamadılar. Bütün şehri aradılar ama hiç kimse yoktu ortalıkta. Hiç kimse yoktu. Tekrardan diyoruz, belki de bu insanların kafasında kurduğu bir şeydi. İnsanların zamanında da kapanabileceğini öğrenmesi tehlikelidir. Belki de bazı şehirler yok olmadı. Sadece bizim kafamızda var oldu. Gerçekten çok ilginç bir hikaye. Hikayeyi beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.